Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam günümüzde gençler tenha yerlerde eğlenmeyi seviyorlar. Bununla ilgili ne dersiniz hocam?
Hocam öncelikle e, arkadaşlar biraz dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bu konuda sizi bilgilendirelim istedik. Örnek veriyorum, siz toplanıp bir ormana gidiyorsunuz, mangal yakıyorsunuz, semaver yakıyorsunuz, özellikle gece. Yani gece zaten ormanda durmanız iyi değil, musallat kapmanıza sebep olur. Ayrıca ateş yakıyorsunuz, ateşe cinler sever ve gelir. Siz o semaverde su demlediğiniz, çay demlediğiniz zaman o çayın suyunu en son dağılırken yere döküyorsunuz mesela. O da iyi değil. Örnek veriyorum, siz o suyu dökersiniz. Döktüğünüz yerde cin vardır, ölür. Onun tayfasından sana, sizlere sıkıntı yaratmaya çalışan cinler olur ve size musallat olur. Bu sebepten dolayı bu tarz aktivitelerinizi gündüz yapın ve çöp attığınız, kül döktüğünüz, sıcak su döktüğünüz yerlerde dikkat edin. Besmelesiz iş yapmayın. Yani yapmadan önce, dökmeden önce besmele çekin, ondan sonra dökün ki orada bir cin varsa bile siz besmele çektiğiniz için gitsin, ondan sonra dökün. Çünkü siz onlara zarar verirsiniz istemeden, sonra size musallat olurlar, siz sıkıntı yaşarsınız. Sıkıntı yaşamamanız için biraz e, bilinçli hareket etmenizde fayda var. Tenha yerlerde, mekruh binalarda takılmayın arkadaşlar.